Bak hoşgörünün sınırını zorluyorsun. Yürü eve gidiyoruz. Esma, hadi. Tamam bir fevrilik yapmışsın, basıp çıkıp gitmişsin evden ama yeter artık.
Yeter mi? Bana mı yeter Emir abi? Ben senin de dedemin de emireri değilim.
Kimse sana emir vermiyor. Tamam, sadece senin iyiliğin için tavır alıyoruz.
Ben kendim için neyin iyi neyin kötü olduğunu bilmiyorum yani, öyle mi? Ya siz benim ne hissettiğimi, ne düşündüğümü umursuyor musunuz ki?
Umursuyorlar tabii ki. Yani Emir öyle söylemek istemedi. Değil mi Emir?
Bak sana açık açık söylüyorum. Şu anda bilmediğin şeyler var ve öğrenmen mümkün değil. Tamam, o yüzden beni dinleyeceksin ve birlikte eve gideceğiz.
Ben o şeylerin hepsini biliyorum Emir abi.
Neyi biliyorsun?
Yok Doğukan'ın anne babası illegal işlere karışmış da. Yok Macide ile Ekrem'le aynı evdeymiş de. Artık bu iki ev arasında bir bağlantı olmasınmış da.
Esma, bak mesele bunlar değil.
Ya ne? Ya ne bu mesele Emir abi? Anlatın da ben de bileyim o zaman.
Emir bak meselenin ne olduğunu söylemezseniz bu kızı kaybedeceksiniz. Emir, ne oluyor?
Abi, İsmail köyden aldım getirdim dedi. O zamanlar ben de bilmiyordum, yemin ederim bilmiyordum. Abi, abi bir şey demeyecek misin?
Sen bana yıllarca yalan söyledin.
Abi söylemedim. Söylemedim abi, yemin ederim söylemedim. Ben de böyle olsun istemezdim. Ne olur inan bana.
Belkıs çocuğunu, çocuğumuzu düşürmedi. O yaşadı. Benim oğlum yaşadı. Yıllardır yanı başımdaydı, gözümün önünde büyüdü ama benim haberim bile olmadı.
Abi böyle kötü bir kader nasıl oldu ben de bilmiyorum.
Sen hangi hakla oğlumu aldın benden? Nasıl benden sakladın? Böyle bir şeyi neden yaptın Leyla?
Yapmadım abi, ben bir şey yapmadım diyorum. İsmail yapmış. Ne olur anla beni abi, ne olur anla.
Bırak evlatlık olduğunu bile söylemedin bana.
Keşke söyleseydim abi, keşke söyleseydim. Ama artık iş işten geçti. Bak istediğin kadar kızabilirsin. Kızmakta sonuna kadar haklısın. İstersen hiç kimseyi affetme. Ama Doğukan'a merhamet et.
Onun ne günahı var zaten.
Ben de onu diyorum. O masum, onun hiçbir günahı yok. Abi, Doğukan'a gerçeği söyleyip hayatını alt üst etme ne olursun. Sana yalvarıyorum. Doğukan'ın haberi olmasın. Sana yalvarıyorum abi.
Peki ben ne yapayım Leyla? O benim öz oğlum, hala yeğenimmiş gibi mi davranayım? Sen söyle bana. Ben ne yapayım Leyla, ne yapayım, ne?
Bak, bu şekilde davranarak kimseyi eve döndüremezsiniz. Hele Esma gibi bir kızı asla. Ha belli ki bir şey var. Onu söylemen lazım.
Bazı şeyleri öğrenmesi onun için yük. Tamam, o yüzden şu anda yapması gereken şey benimle birlikte eve gelmesi. Sonra zaten oturup bir şekilde bunları konuşacağız.
Tamam, ben zaten onunla konuşacağım eve dönmesi için. Buraya da güvende olsun diye getirdim.
İyi yapmışsın. Ama artık arka çıkmayı bırakırsan en azından eve döndürebileceğiz.
Arka çıkmak mı?
Ya doğru ya da yanlış. Benim karşıma geçmiş eve dönmeyeceğim diyor bana. İş mi yani bu?
Esma'ya tepki gösterdiğin kadar ailesine de tepki gösterdin mi? Neden bu kızı böyle bir çıkmaza soktunuz diye.
Yahu onlar çocuklarını korumaya çalışıyor.
Sen de onlarla aynı fikirdesin yani. Aileden zorluk çekmek ne demek sen çok iyi biliyorsun. Nasıl bu kadar net bakabiliyorsun duruma?
Elif bak, bilmediğin şeyler var. Ne olur bu konuda güven bana. Ne olur.
Ha bak, bu tavrınız yüzünden kız geri dönmek istemiyor. Siz Esma'ya güveniyor musunuz ki o da size güvensin? Bir neden sunmadan bir şey söylüyorsunuz, sonra ondan yapmasını bekliyorsunuz. Olmaz ki böyle.
Tamam anlaşıldı. Biz bu işi bu şekilde çözemeyeceğiz. Öğrencine söyle burada kalacaksa kalsın. Ama senin yanında olduğu için. Sonra yarın geleceğim alacağım onu.
Abi, bu olayın içine Doğukan'ı atmayalım. Bir anne olarak senden...
Sen onun annesi değilsin.
Belkıs.
O da bilmiyor.
Nasıl?
Ona da bebeğin öldü demişler.
O yüzden ruhu söndü değil mi kadının?
Öyleymiş. Hiç inanmamış zaten. Bebeğimin sesini duydum demiş. Abi, biz bu ateşin içinde yandık. İsmail hepimizi yaktı. Ama gencecik bir insan yanmasın abi. Doğukan'ı, oğlunu düşün. Sana yalvarırım.
Oğlum.
Ben Emir'le de konuştum. O da şimdilik Belkıs'a bir şey söylemeyecek. Zaten Belkıs bir süredir Elif'te kalıyor. Tedavi oluyor.
Tedavi mi ettiriyorlarmış?
Emir böyle bir şeyi doktora danışmadan söylemeyelim demiş.
Anne. Dayı ne oldu?
Al canım.
Sağ olun hocam.
Esma, bak böyle öfkelenerek, tartışarak hiçbir yere varamazsınız.
Ya hocam iyi de beni dinlemeyen, benimle iletişim kurmayan onlar.
Hep böyleler miydi peki?
Hayır, değillerdi.
Sence neden böyle yapıyorlar şimdi?
Ön yargılılar çünkü. Hocam ben onlarla hep gurur duydum. Ailem benim hep arkamda dedim. Beni her zaman destekler dedim. Çok büyük hayal kırıklığına uğrattılar beni. Dinlemiyorlar bile. Baksanıza Emir abi bile kestirip attı.
Tamam, şimdiye kadar ne olduysa oldu. Yarın yeni bir gün. Ben annenle Zahit babayla konuşup ikna etmeye çalışacağım.
Dinlemezler ki.
Ben bir yolunu bulacağım bir şekilde. Ayrıca önemli olan beni dinlemeleri değil, birbirinizi dinlemeniz. Sen de o zamana kadar sakin kalacaksın. Anlaştık mı?
Tamam.
İyi hadi iç kahveni şimdi.